Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci akrabalarıyla gezintiye gitmişler gördüğünüz gibi. Arkadaşlar doğada çok güzel bir vakit geçirmişler ve oradan olan fotoğraflarını çekip bizlerle paylaşmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin akrabalarından teyzeleri, anneannesi ve sevdikleri çok ve annesinin vefatından sonra Gökberk Demirci'yi hiçbir zaman yalnız bırakmamışlar. Her zaman onunla olmuşlar. Bundan önceki videolarımda bunu sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar Gökberk Demirci'nin annesi abisinin ölümünden de sonra onun hasretine dayanamamış, hastalanmış ve vefat etmiştir. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.